Bugün de tepsi çıkarma operasyonu. Hayırlı günler arkadaşlar. Ben şimdi çalgı çengi bitti, çekime başladım. Çünkü müzik vardı, çekemiyordum. Sesim de bozuk, hastayım. Gece sabaha kadar uyumadık. Bu vakite kadar da ikindi oldu. Bu vakite kadar da hazırlık yapıyoruz. Şöyle misafirlerimiz oturdu. Oyun bitti. Yani oynadık, güldük. Tepsileri çıkardık. Şöyle bakalım neler varmış. Bu mercimek köftesinin marulu. Şöyle üst üste koymuşlar. Tepsilerimiz böyle süsledik. Böyle. Böyle. Meyve sepetimiz. Tepsilerimiz burada koymuşlar. Şu açılmış. Açmışlar bunu. Şurada tepsilerimiz var. Şöyle üst üste bırakmışlar. Böyle bir tepsimiz. Katmer. Bu da katmer. Bunlar helvalarımız. Un ve irmik helvası karışık. Bu da helva. Bu da sarmamız. Şöyle göstereyim şurada. Sarmamız. Bu da mercimek köftesi. Tekrar böyle. Hı? Buraya koyduk. Servise başladık şimdi. Servis birazları açıldı tepsileri. Şöyle tekrar ışığı yaksana hani. Şöyle tekrar burada çikolatalarımız var. Burada böreğimiz var. Gene mercimek köftemiz var. Geç Leyla. Böyle işte. Ben şunları el altından bir alayım. Buradaki böreğimiz de açılmış, biraz önce göstermiştim. Burada erkekler burada böyle. Burada cerezlerimiz açıldı onlardan. Herkes cerez yemeye başladı önce. Önce cerez mi başladınız Ayşe? İşte böyle bu kakaolu borcamda. Kakaolu brownie kek. Baklavamız. Meyvelerimiz. Kek, tari ve bal eriği. Ve karpuzumuz şöyle. İçeceklerimiz de var. İçeceklerimiz nerede acaba? Biz Naciye kardeşimle ben, Leyla kardeşimin kızı bu Ayşe'ye tepsi çıkarma yaptık. Daha kızım gelmedi. O gelecek. Benim kızım Feyza gelmedi.
Bilge.
Hayır anne.
Yanıma gel.
Evet, misafirlerimiz daha geliyor. Benim eşimle kızım, damadım daha gelmediler.
Tekrar ikramlar yapılırken bakarız. Başlayalım.
Hasta değil ki, burnu niye su aksın bunun?
Hamzuş. Hamzuş.
Hacı olmuş da gelmiş gibi.
Kızım.
Aynen şey Ekrem gibi. Baksana. Sıksam var ya, iyice sıksam bir damla. Kırmızı olmuş buraları da şeyden serden. Hiç mi saç
Teyze de yeni geldi. Servis başladı. Ben sizi çekiyorum gali kızlar. Siz yapın servisinizi. Ben misafirim. Naciye. Ben sizi çekiyorum misafirim diyor. Servis yapın siz. Ben kameraman.
Çekme telif.
Kime? Ya sıra sıra dağıtıyoruz. Tabağınızı dolandım geldim.
Marullar.
Al.
<coughs> Hoş geldiniz. Maşallah maşallah. Afiyet bal şeker olsun Batula. Yani. Kızım. Kara gözlü oğlum. Hadi benim oğlum da geliyor. Oturamak bunun gelin oturun Feyza. Masalar dolu. Şöyle gördüğünüz gibi. Servisler başladı.
Erkektir ha, dikkat edin bak. Paylaşalım bak parayı. Oo hanım. Hoş buldum ben.
Hoş geldin. Sana da hoş geldin.
Ben hoş buldum.
<laughs> Ay. Leyla enişten hoş buldum diyor bak. Nerede Leyla? Yok.
Ben hoş geldin dedim ona.
İşte ben geldim.
Hayır, ben dedim sana hoş geldin dedim.
Bana mı diyor?
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Tamam, ben sana bir şey demiyorum, hanıma diyor.
Bana diyor o zaman. Ne bileyim ben Leyla seni görmedim zannediyorum. Hoş buldum deyince. Aa şuraya oturun Leyla. Çocuklar servis bekliyor.
Bu kimin? Poğaça koyuverem şöyle. Komşulara vereceğim ya. Tam burada.
Tepsi çıkarma. Aşağıda yemek yerken yağmur bir verdirdi. Abo, suyu çıkıyor buralar. Halılar da ıslanmış. Yıkanmış gibi oldu. Yağmura bakın. Herkes kaçtı yukarıya. Oluklar doluyor bakın. Oh. Yağmur, acayip yağmur yağıyor. Şöyle bereket yağıyor. Bereket. Halı bile ıslandı bakın. Herkes kaçtı yukarıya. Herkes ıslanan yukarı kaçtı.
Ama bir daha yapamaz. Şimdi bunlar kapatıyor.
Kamil ıslandın mı? Sen de ıslanmışsın. Herkes ıslanmış. Sen kuru.
Burası kapatabiliyor.
Dayımlar da burada. Herkes ıslanmış, kaçtı yağmurdan.
Seni YouTube kanalına çekiyor.
Sizi çekiyoruz bakın.
Benim şu anda 4000.
Ben seni de çekeyim, bir sen de çekeyim.
Birsen abla, Birsen kaç yaşında?
Sonra bakarsınız kendinize.
He? İyi Birsen abla, bak seni YouTube kanalına çekiyorum.
<laughs> Kandırmaca yaptık. Yaşını söylettirdin. <laughs>
Ne çok küçük ya.
Burada da erkekler oturuyor.
Zaten geldiğinden anladık.
Yunus çekil bakayım. Yunus çekil. Buradan aşağıya görebiliriz. Oluklara bakın nasıl akıyor. Biraz önce oturduğumuz yerde su sel içinde kaldı. Sular seller içinde. Şuna bakın. Sular akıyor. İşte böyle. Tepsi çıkarma. Evet. Tepsi çıkarma suya sele geldi. Sizi çekiyorum bak.
Bana da yağıyor mu bakın?
Yağıyordur, yağıyordur.
Bana da %80'di. %80'di.
Nasıl oldu?
Yağmurdan çıkınca çayıyla cerez güzel oluyor mu arkadaşlar? Sizi çekiyorum. Yağmurdan çıkınca çayıyla cerez güzel oluyor mu diyorum. Ben de oturuyorum sizin yanınıza. <laughs> Evet. Şöyle. Biraz da gitti insanların, birazı böyle işte. Çoluk, çocuk, curcuna bunlar. Heh. Şimdi ha. Çok hareket ettim. Şöyle. Şöyle çek. Ayır ayır. Sen kendin gör, telefonu fazla döndürme.
Geri geldim birbirini görmesin.
Yani kimse iyilik etmez. Hem de ağaçlandırmışsın da.